Merhabalar, bugün de doğaçlama bir video atmayı düşünüyorum. E, video e, konusu daha çok yani daha önce birçok kez okuduğum Şimdinin Gücü adlı kitaptan esinlenerek, hatta bu e, önceden iki yıl kadar önce böyle bazı başıma gelen olaylar neticesinde mistik konulara çok merak sarmıştım. Bu e, mesela en sevdiğim bazı kitapların isimlerini vermek istiyorum. Eckhart Tolle Şimdinin Gücü. Bunun İngilizcesi çok daha iyi olacaktı İngilizce bilenler için. Hem Türkçe hem İngilizcesini okudum ama Türkçesi pek e, tatmin edici değildi. Yani tam karşılamıyor gibi geldi bana. Tabii çeviriye göre de değişir bu. Diğer bir kitap e, Doktor David Hawkins'in e, şeydi. Göstereyim kitapları var. Şimdinin Gücü. Diğeri heh, burada. Şu Letting Go of the Surrender. Yani duyguların üzerimizde e, bilincimizi değiştirmemesi gerektiğiyle ilgili. Yani asıl başımıza gelen olaylara teslim olup bunların güdüsüyle hareket etmememizi ve e, anda ve akışta nasıl kalacağımızı gösteriyor. Diğer bir, bir tane daha kitap var. Bu da Kalbini İyileştir diye. Bu biraz daha e, dini bakış açısıyla yazılmış. Diğerleri de e, biraz genel diyeyim. Bunların aslında bunların genel verdiği mesaj benim aldığım. Yani e, dünyada yaşadığımız sürece başımıza gelen ne gelirse gelsin tüm olaylar e, bizim kontrolümüzde değil ama bunlara vereceğimiz tepkileri kontrol edebiliyoruz. Ama bu olayların travmatik etkisi, yani duygusal etkisi çok büyük olduğunda mesela insan etkileniyor ve buraya takılı kalabiliyor. Bazı insanlar çok basit olaylara da etkilenebiliyor. Yani herkes de olabilir ama bunu e, nasıl kontrol edeceğini, mesela nasıl e, insan kendi varlığıyla nasıl huzur bulacağını veya işte e, olayların, e, yani hayatı bir tiyatro oyunu gibi düşünüp mesela başımıza gelenlerin bir nevi biraz da stoacılığa da benziyor aslında. E, zaten dinimizde de var. Ya her gün biraz manevi e, konularda pratik yapıp mesela meditasyon, e, aslında namaz da bir nevi meditasyon oluyor. Böyle biraz daha e, dünyevi konulardan uzaklaşıp manevi e, tarafımızı geliştirirsek bu e, artık dünyada gelen böyle nasıl diyeyim maddi olaylar veya işte başımıza gelen insanı öfkelendirecek, sinirlendirecek, üzecek şeyler çok etkilememeye başlıyor. Ama tabii olaylar çok büyüyünce çok etkileniyor. Bazı insanlar mesela birbirlerine ne bileyim aşık olup takılı kalıyor yıllarca veya bazıları işte yaşadığı bir kötü olay, kayıp veya mesela benim işte yaşadığım o kadar böyle büyük miktarda finansal kaybı intihar edenler birçok haber okudum biliyorum. Yani miktar mesela benim için tüm paramdan fazlasıydı. O bu miktarları intihar edenler bile var. Ee, ben intihar düşünmedim tabii ki hiçbir zaman ama yurt dışına kaçmayı düşünmüştüm. Hatta ilk başta bilmiyorum. Tekrar bu konuları hatırlamak istiyorum. Yani tekrar eskisi gibi hatırlamak istiyorum. Tabii olayın travmatik etkisi büyük olduğu için e, ara ara böyle e, duygusal, e, depresif duygu, düşünceler geliyor. Bazen tabii üstesinden geliyorsunuz. Yani her zaman aslında teslim olup geçmesini bekleyince, bu düşünceyle hareket etmeyince bunlar geçmiş oluyor. E, bu konuları az, daha e, hazırlıklı bir şekilde anlatmam daha faydalı olur düşünüyorum ama olur diye düşünüyorum. Fakat şu an e, çok fazla hem çok fazla vaktim yok hem de askere gitmeden önce koyu yükleyeceğim büyük ihtimalle bu son video olacak. Ee, biraz öyle doğaçlama, kanalda birkaç tane video olması için koyduğum videolar. Ee, son olarak şu kitaptan mesela anladığım en temel şeyleri şimdi, yani anda kalmak, e, anda insanın hiçbir sorunu yoktur. Mesela gelecekte veya geçmişte beynimizin bize kurduğu illüzyonlar, e, bu sorun diye düşündüğümüz, kaygılandığımız, endişelendiğimiz şeyler anda olduğunda ya yapmamız gereken, almamız gereken bir fiil var, eylem vardır ya da yoktur. Yani dinleniyorsak mesela rahat rahat dinlenmemiz gerekir veya gidiyorsak e, bir e, yapmamız gereken bir iş varsa yapmamız gerekir. Mesela atıyorum milyonlarca lira borcumuz olsa veya e, çok kötü bir olay yaşamış olsak dahi bu sorunlar yok. Bunların hepsi insanın beyninin insana kurduğu illüzyonlar.
E, bu da insanın e, varlığını, varlığının gerçek anlamda farkına vardığında anda olduğunu hisseder. Ve mesela varlığının değeri insanın bu e, başına gelen yani ufak problemlerin, kafaya taktığımız problemleri düşünmediğimizde, e, düşünmediğimizde değil, onlar e, bizim varlığımızın değerinin yanında çok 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 küçük kaldığını hissettiğinde, anlayabildiğinde zaten problemi olmadığının farkına varmış oluyor.